Evet arkadaşlar, merhaba. Sesin Sürati Paraf Yayınları Test 5. Birinci sorudan başlayalım. Işık ve sesin sürati ile ilgili aşağıdaki hangi öğrencinin söylediği ifade doğrudur? Hava ortamındaki süratleri birbirine eşittir. Hayır, ışık saniyede arkadaşlar ne demiştik? 3 çarpı 10 üzeri 8 metre bölü saniye süratle hareket ederken arkadaşlar ses ise yaklaşık değeri havadaki 340 metre bölü saniye. Bu ses için, bu da arkadaşlar ışık için geçerli olan ifadeler. Yanlış, A şıkkı. Devam ediyoruz. Hava ortamındaki ışığın sürati sesin süratinden daha büyüktür. Hava ortamındaki ışığın sürati evet sesin süratinden daha büyüktür. Doğru. Hava ortamındaki sesin sürati ışığın süratinden daha büyüktür. Hava ortamındaki sesin sürati hayır. 340 yaklaşık olarak 3 çarpı 10 üzeri 8'den büyük olamaz. O yüzden yanlış. Uzay boşluğunda aynı süratle yayılırlar. Hayır. Işık boşlukta yayılırken ses boşlukta yayılmaz arkadaşlar. Çünkü madde yoksa sesin yayılması imkansız. O yüzden D şıkkını eledik. Cevabımız B şıkkı. Devam ediyoruz. İkinci soruda bu durum seçeneklere verilen hangi ifade açıklamaktadır? Yanımızdan geçen ambulansın bir süre sonra siren sesini duyamayız. Bunun sebebi ses dalgalarının bir süre sonra kaybolması. Hayır. Sesin başka bir enerji çeşidine dönüşmemesi. Hayır. Ses kaynağının çok güçlü olması. Hayır. Sesin şiddetinin giderek azalması. Evet, sesin şiddeti giderek azalıyor. Sebebi arkadaşlar kaynaktan uzaklaştığı için. Bir süre sonra yanımızdan geçen ambulansın sesini duyamamamızın sebebi sesin şiddetinin giderek azalması olacak arkadaşlar. Diğer şıklarımız eledik. Cevabımız Denizli olacak. Üçüncü sorumuz arkadaşlar. Yukarıdaki verilen ifadelerin hangileri doğrudur? Ses bir enerjidir. Evet. Mekanik enerjiye dönüşebilir. Yani mekanik hareket arkadaşlar. Bir opera sanatçısının vazoyu, bir cam kaseyi, cam bardağı kırması, jet uçağının, F-35 uçağının arkadaşlar camları çatlatması, camları kırması, bunların hepsi sesin mekanik enerjiye dönüşünün ispatıdır arkadaşlar. Maddeler üzerinde değişiklik yapabilme etkisine sahiptir. Evet, hareket eden sayesinde kırabilir. Bu da onu arkadaşlar değişiklik yapabilme durumuna sevk eder. Üçüncü soru D şıkkı olacak arkadaşlar. Devam ediyoruz. Fırtına ve yağmurlu günlerde gökyüzüne şimşek çaktığında bir süre sonra gök gürültüsünü duyarız. Yukarıdaki verilen durumun bu şekilde gerçekleşmesinin sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Işığın doğrusal yayılması, sesin maddesel ortamda yayılması, sesin süratinin ışığın süratinden çok büyük olması, ışığın süratinin sesin süratinden çok büyük olması arkadaşlar.
Şimdi bakıyorum. Evet, ışığın sürati sesin süratinden çok büyük olması olacak. Cevabımız Denizli. Az önce de söylemiştik arkadaşlar. Sesin havadaki yayılması 340 metre bölü saniye iken ışığın havada yayılma sürati arkadaşlar 3 çarpı 10 üzeri 8 metre bölü saniye olacak. Evet. 5. sorudan devam ediyoruz arkadaşlar. Buna göre Ahmet'in bazı arkadaşlarının K soğuk, L ılık, M sıcak ortamdır. Sıcak soğuk ortamlarına göre ifadeleri yapmış. Hangileri doğrudur? Okuyalım. Ses katı sıvı gaz ortamlarda farklı süratlere yayılır. Ses katılarda en hızlı yayılır. Ses gazlarda ise en yavaş yayılır. Sesin sürati ortamın sıcaklığına bağlıdır. Bir ortamın sıcaklığı arttığında sesin yayılma hızı da artar. Ahmet sesin süratiyle ilgili yaptığı deneyde elde ettiği verilerle şekildeki grafiği çizmiş ve arkadaşlarına KLM ortamlarını tahmin etmelerini istemiştir. Sesin süratinin en fazla olduğu ortam katıyı temsil eder. Sonra sıvı, en az olduğu ortamda gazı temsil eder. O yüzden K katı demiş. Yanlış. G gaz. Evet. L sıvı, M doğru. K soğuk, L ılık, M sıcak ortamdır diye ifade etmiş. Beşinci sorumuz arkadaşlar C şıkkı olacak. Evet. Katı madde soğuktur. Sıvı bir madde ılıktır. Sıcak bir maddede arkadaşlar evet M sıcak ortamdır. L ılık, K da soğuk bir ortamı temsil etmektedir. Cevabımız 1 ya da 3 olacak arkadaşlar. Su dalgalarının bir süre sonra kaybolmasında aşağıdaki verilen durumların hangisine benzetilebilir? Yanımızdan geçerek bizden uzaklaşan bir aracın çıkardığı ses. Evet. Ses kaynağından uzaklaşınca az önceki ambulans sorusuna benziyor. Doğru. Bize doğru yaklaşan aracın çıkardığı ses kaybolmaz. Şiddeti giderek artar. Yanlış. Orkestra salonunda dinlediğimiz orkestranın çıkardığı ses azalma meydana gelmez. Evimizin önündeki yolu kazan iş makinesinin çıkardığı ses sürekli çalıştığı için bunda bir süre sonra kaybolma durumu olmaz. Bizden uzaklaşıyorsa, yani ses kaynaktan uzaklaşıyorsa arkadaşlar, o yüzden giderek azalır. Cevabımız A şıkkı olacak. Yedinci soru. Çevremizde kurduğumuz iletişimde ses ve ışık önemli bir yer tutar. Işık ve sesin her ortamda yayılır. Yanlış arkadaşlar. Ses her ortamda yayılmaz. Madde olmayan ortamda ses, yani boşlukta yayılmaz. Işık ise boşlukta da yayılır. Birinci ifademiz yanlış. Yayıldığı ortamın özelliğine göre sürati de değişir. Doğru. Doğrusal olarak her yöne yayılır. Işık ve ses. Ses dalgasal olarak yayılır arkadaşlar. Dalgalar şeklinde, ışık da doğrusal olarak yayılır. O yüzden Cevabımız arkadaşlar yalnız 2 diyoruz. C şıkkı. Arkadaşlar bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler.